Hayallerinin tam öncesinde insanların yüzde doksanı neden pes ediyor? Hadi bunu değiştirelim. Hayat zor olabilir ama sen de öylesin. Karşılaştığın her zorluk, başarına giden yolda bir basamak. Unutma, hayallerine giden yol azim ve kararlılıkla döşenmiştir. İşler zorlaştığında ve zorlaşacak, geri adım atma. İleriye doğru ilerle, her gün sadece küçük bir adım olsa bile. Her adım önemlidir. Her çaba birikir. Şunu bir hayal et. Gelecekteki sen geriye dönüp pes etmediğin için sana teşekkür ediyor. Başarı asla başarısız olmamak değil, asla pes etmemektir. O yüzden başını dik tut, odaklanmış kal ve unutma, biraz cesaret ve bolca yürekle başaramayacağın hiçbir şey yok. Sen bunu başarabilirsin. Dışarı çık ve hayallerinin peşinden koş. Çünkü düşündüğünden daha güçlüsün ve yolculuğun daha yeni başlıyor.